Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Bugün sizlerle birlikte bir yolculuk vlog başlattım canlar. Uzun zamandır planımızda vardı. Yaz tatilinde Manisa'ya gitmek istedik. Maalesef gidemedik. Dedik ki sonbaharda gidelim daha güzel olur. Onda da gidemedik. Ve yine kışa kaldık. Yani benim için birazcık zorlu bir süreci oldu ama yapacak bir şey yoktu. Eşimin işlerinden dolayı birkaç işlerimiz vardı derken bir türlü gidemedik. Biliyorsunuz ki hazırlıklar yapmıştık. Birkaç ay öncesinden hatta eşimin akrabalarına hani böyle sıra sıra hediye alıyoruz demiştik. Hediye almıştık vesaire. Hala gidemedik yani ama artık gidiyoruz inşallah. Bir aksilik olmazsa bu vlogu izliyorsanız biz Manisa'dayız demektir zaten. Biz de sabah eşimle birlikte bir Zile'ye kadar gittik. İşlerimiz vardı. Onları hallettik. Eşim de şimdi arabanın bakımlarını yaptırmaya gitti. Onları da halledecek. Ben de dedim ki üzerim güzelce giyinik. Yani çünkü yolculukta ben direkt böyle bir şapka takıyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü böyle şal falan yapamıyorum. Güzel bir açılış yapayım. Size de güzel görüneyim istedim. Havalar da bayağı bir soğudu ama olsun. Biz zaten ailelerimizi, hani eşimin ailesinde, benim ailem oluyor artık. Onları ziyaret etmek istiyoruz. Birlikte vakit geçirelim, birlikte bir şeyler yapalım. Zaten İzmir'in, Manisa'nın havası Tokat gibi değil. Biraz daha sıcak oluyor. İnşallah güzel bir şeyler yaparız. Güzel bir tatil olur bizim için de, kafa dağıtmalı. Toplamda 15 gün kalacağız. Ve ben dün akşam valizimizi hazırlamıştım. Sizin için de video çekmiştim. Şimdi o videoyu ekleyeceğim. Sonrasında da artık yolda devam ederiz. Zaten gece saat 3 gibi 4 gibi yola çıkmayı düşünüyoruz. Artık böyle durdukça, güzel bir şeyler yaptıkça, farklı yerler gördükçe sizin için devam ederiz. Evet canlar, sizlerle birlikte ilk defa valiz hazırlayacağız. Daha öncesinde bunu hiç yapmamıştık vloglarımda. Dedim ki bu defa birlikte hazırlayalım. Çünkü benim de hoşuma gidiyor böyle valiz hazırlama videoları falan. Şimdi ben birkaç bir şey ayarladım. Size hızlıca göstereceğim. Yanıma neler alacağım, valizimi nasıl diziyorum. Bu yöntemle gerçekten valiz çok güzel oluyor. Bu yöntemle valiziniz normalden çok daha fazla eşya alıyor. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur, belki de bilmiyorsunuzdur. Sizlere faydalı olursa çok mutlu olurum. Şimdi yanıma alacaklarımı göstereyim. Tahminen yani bunları alacağım, sayacağım. Toplamda 15 gün kalacağız. 2-3 günü, 4 günü fire olsa 10 gün bir şeyler yaparız. 10 günlük bir kıyafet götürmem gerekiyor kendime. Şimdi şöyle deri detaylı bir beyaz gömleğim var. Bunlar ütü istiyor. Ama ütü yapmayacağım çünkü valiz zaten karışacak. Gittiğimde kayınvalidemlerde ütülerim. Şöyle göstereyim. Şimdi bu gömlek benim joker parçam arkadaşlar. Bununla iki tane ürün giyeceğim. Onu içerisine alıyorum. Şöyle bir gömleğim. Bunu yıllardır giyiyorum. Ben bir ürün aldığımda gerçekten bayağı uzun zaman giyiyorum. Seviyorum giymeyi de. Düşüşten şöyle bir tane ceket almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Şöyle bir detayı var. Bayağı güzel hem de şık. Böyle güzel bir yere gidersek, özel bir gün falan olursa giyerim. Özel olmazsa da giyerim. Benim her günüm özel <laughs> çünkü. Sonra şuna kararsızım. Şuna da kararsızım. Onları bir atayım. Şu sarı gömleğime de kararsızım ama bunu da alayım yanıma. Bunu da seviyorum. Çok rahat oluyor. Bunun bir tane kemeri var. Hemen kemerini de şöyle atıyorum. Sonrasında şöyle bir tane gömleğim var. Bunu alacağım bununla ve ceketle o beyaz gömleği içine giyeceğim. Güzel oluyor. Önünü açıyorum bu şekilde bir gömlek. Bunun kombini arkadaşlar.
Şöyle bir tane benim kumaş pantolonum var. İçerisine de bu kumaş pantolonu alacağım. Bakın bunlar da hep ütülenecek ama ütülemeyeceğim. <laughs> Sonrasında bu benim zaten jokerim. Çok severim. Her şeyin üzerine giyerim. Yine bunu alıyorum ve bunun altına da şöyle bir pantolonum var. İçerisinde siyah body, kolye. Bunu alacağım. Böyle geniş paça. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bunun da kemeri var yine. Şöyle bir tane de kemeri var. Güzel olur. Kemerini de atalım. Bunu yeni almıştım canlarım. Şöyle polarlı içi. Bu soğuklarda çok güzel olur. Bunu da çok seviyorum yani. Şöyle polarlı bir sivitim var. Bunun altına da lacivert bir kot alıyorum. Evet. <laughs> Çok güzel olur. Sonra yine şunu da çok seviyorum. Soğuk havalarda bunları giyerim. Birazcık sıcak olursa da diğerlerini giyerim. Şöyle kazak, altı püsküllü. Bu şekilde bunu da kesin alıyorum. Bir de sizin daha önce görmediğiniz yeni aldığım gömleklerim var. Bunu aslında ben bir kombinlerde giydim. Ama şu an onları paylaşmayacağım. Sonradan paylaşacağım. O zaman anlamış olursunuz. Şöyle bir tane gömlek. Bu çok tatlı. Ben yine bunu Trendyol Milla'dan aldım ama bunun stoğu yoktu. Şöyle göstereyim. Aşırı tatlı böyle bakın. Bunun altına da şöyle bir beyaz kotum var. Bunu giyeceğim. Güzel oluyor. Yedek olarak tabii ki de en önemlisi siyah pantolonumu alacağım. Çünkü o çok önemli benim için. Beyaz pantolon, kumaş pantolon, yine siyah geniş pantolon, lacivert hepsini alıyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir gömlek almıştım. Yine bunu size Instagram'dan paylaşmıştım. Bu bayağı kırışık, yeni yıkandı. Böyle çok güzel. Bunu da daha önce bir yerde giymiştim. Şimdi bir önceki videoda yeni polarlı şöyle pijama takımı almıştım. Bunu mutlaka alıyorum. Hava soğuk. Yanına yine eşofman, tight tarzı şeyler alacağım. Şöyle altlı üstlü bunu alacağım. Bir tane de şurada yine pembesini almıştım. Ay ben böyle şeyleri çok sevdim bu sene. Çünkü çok sıcak tutuyor. Sadesi de yok arkadaşlar. Hep böyle puantiyeli falan. Aslında sadesini seviyorum ama bir dahakine öyle alayım. Bir tane de şöyle yine paçası böyle. Bunu da yeni almıştım. Bunu da alıyoruz. Sonra montlara geçelim. Mont olarak siyah montumu alacağım her zamanki gibi. Sonrasında bunu alacağım. Bunu çok seviyorum. Bu sene hiç giymedim. Bu da bayağı star bir parça. Neyin üstüne olsa oluyor. Hatta direkt bunu da giyip kemerleyebiliyorum. Çok güzel oluyor. Bunu mutlaka alacağım. Şimdi benim bir sürü şişme yeleğim, şişme montlarım var. Ama arasında hepsini götürmeyeyim. Siyah montumu alayım. Krem kaşe montumu alayım. Videolarda görürsünüz zaten. Bu yeleğimi alayım. Çünkü bu yelek her şeyin üstünde oluyor. Joker parça bence bu da. Bayağı bir şey alacağım ama şu an hepsini ayıklamam lazım. Hepsini de almak istemiyorum. Evet canlarım, ben valizimi hızlı bir şekilde dizdim. Burası bayağı dağınık. Şimdi bu valizi nasıl diziyorum? Bakın direkt katlayıp bu şekilde sıra sıra yerleştiriyorum. Üst üste koyarsanız çok fazla yer kaplıyor. Şimdi ben bunu Böyle koyacağım. Bu o kadar çok kıyafet alacak ki bakmayın şimdi böyle kaba durduğunu. Pantolonlarımı da ayarlamıştım. Hemen pantolonlarımı da şöyle koyacağım. Bayağı bir kıyafet eledim çünkü çok fazla kıyafetim var. Çok fazla gömleğim, tuniklerim o kadar çok var ki. Dedim ki yok, bu sefer yeni aldıklarımı götüreyim. Genelde bunları yeni aldım zaten. Bir de şöyle bir takım almıştım. Görebiliyor musunuz? Bayağı da giyiyorum. Çok güzel. Şimdi bunu da alayım dedim yanıma. Krem yeleğimle çok güzel oluyor. Valla bunlar yeterli gelir. Normalde aşırı kıyafet götürürüm. Orada seçiyorum çünkü ben çok kararsız bir insanım. Ama bu defa o kadar çok kıyafet almayacağım. Şimdi de eşimin kıyafetlerini ayarlayalım. Sonra valizimizi kaldıracağız arkadaşlar. Dik pozisyonu alacağız. Dik pozisyonda biraz daha iniyor aşağıya. Yapışıyor birbirine ve biraz daha yer açılıyor. Çok güzel oluyor. Sonra üzerine de montları koyuyorum. Valizim bayağı bir geniş çünkü. Kapatıyorum. Vallahi çok güzel oluyor. Her şeyimi alıyor. Ben ne kadar kıyafet meraklısıysam eşim de o kadar meraksız arkadaşlar. Şimdi ona bir şeyler aldım. Biraz da yıkandı, kuruyor. Yine dolabında var. Geldiğinde baksın. Ben sadece kesin alacaklarımı aldım. Şöyle bir tane eşofman takımı vardı. Polarlı içerisi. Bunu alacağım. Bunu çok seviyorum. Sonra bir tane şöyle onun altı vardı. Bu da yine içerisi polarlı. Eşim bunlara <laughs> bayılıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Böyle bir tane eşofman takımını alalım ilk olarak. Şöyle bir tane siyah gömleği var. Bunu bayağı seviyor. Gömlekleri var bayağı ama kışlık değil. Ben Dubai'ye bir kazak alışverişi yapmak durumunda kaldım yani. Şu an gittiğimde eminim ki bakacağım. Şöyle bir tane daha gömleği var kalın. Bu da çok güzel. Bu bayağı güzel çıktı arkadaşlar. Ben bunu LTB'den eşime almıştım hediye. Genelde hep ben alıyorum. Eşim hiç kıyafet almaz. LTB'nin ürünleri çok güzel oluyor. Bir de eşime mont almıştık. Bakın onu da size göstereyim. Bunu da Colis'ten almışız. LTB'den değil. Şöyle bir mont aldık. İnanılmaz güzel. Orada zaten her modelden vardı ama en güzeli, en kalitelisi buydu. Asla su geçirmez ve hani bayağı götürür. Sadece içerisi polarlı değil. Ben şeyden maviden almıştım. Onun içerisi polarlı. Eşim ondan aradı, bulamadık 2-3 yıl. Sonra da bunu aldık. Bayağı güzel bakın şöyle. Şöyle bir tane kazak almıştım yine ona. Bu da çok güzel. Bunu alacağım. Geçenlerde de Defacto'dan alışveriş yapmıştık. Oradan da tişörtler almıştık. Hepsini alayım bilmiyorum. Eşime soracağım. Şöyle iki tanesini seçtim. Bunu seviyor. Yine bunu giyebilir. Belki montun altına giyebilir. Sıcak olursa. Kalın hem de arkadaşlar. Güzel olur. Sadece kolları kısa. Şöyle bir tane üst, bir tane daha. Bu da çok güzeldi. Şimdi şöyle iki tane ben kot seçtim. O kot konusu biraz sıkıntılı. Gerisini kendi seçtim. Ben şunları zaten sürekli giydiği kotlarını aldım. Benim seçtiklerim bu kadardı. Yine eşim geldiğinde seçsin. Şimdi onları hemen valize yerleştireyim. Ve canlarım, sonucumuz bu şekilde oldu. Arka plan bayağı dağıldı. Şu an toparlayacağım. Normalde üst üste koysanız bu kadar almazdı. Bakın bayağı sık oldu yani, artık aralarda da var kıyafetler. Şimdi bunun üzerine de eşyalarımı koyacağım. Sonra da kapatacağım. Bayağı bir şey aldı yani, eşimle benim giyebileceğimiz bütün kıyafetlerimizi aldı. Hatta valizi düzelttiğimde yine bayağı alır.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Zaten belli ta baştan, anlamıştım gözden kaştan. O sevemez kalbi taştan. Evet canlar, biz yolumuzu yarıladık. Şu anda Ankara Gölbaşı'ndayız. Ve yüzümüzden anlaşılıyor. Yüzüm o kadar kötü görüyorum ki ben kamerada. İnşallah siz öyle görmüyorsunuzdur. Valla sabah saat, hemen size birazcık bilgi vereyim. Bu vlog birazcık karışık oldu. Dün açılış yaptım. Ondan önceki gün kıyafetlerimizi hazırlamıştık. Bugün tekrar karşınızdayım. Ama olsun, bence güzel olur. Çünkü birazcık bu halimle açılış yapmak istemedim sizler için. Ve bayağı kötü olduk ama olsun. Sabah gece saat 2.30'da uyandık. Biz evden çıkana kadar, hazırlıklarımız bitene kadar saat 4.30 oldu arkadaşlar. 4.30'da Turhal'dan çıkış yaptık. Şu an saatlerimiz 9 ve Ankara Gölbaşı'ndayız. Bayağı iyi, güzel geldik. Dura kalka böyle geldik, güzel oldu. Devam ediyoruz. Yolculuğumuz güzel geçiyor. Umarım bir an önce sağ salim bir şekilde Manisa'ya ulaşmış oluruz. Kayınvalidem aradı az önce, neredesiniz, ne yaptınız diye. Dedim ki niye bu saatte uyandım, merak etmişler onlar da, sağ olsunlar. Ben de yine yolda bir şeyler yaptıkça sizler için çekmeye devam ederim.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
Ve canlar, şu an saatlerimiz 16.40. Biz Kula rampalarına geldik. Rampaya bakar mısınız? Bayağıdır böyle gidiyoruz. Antalya yolu gibi bir şey herhalde aşkım. Orada böyleymiş ya, dönemeçli. Çok tehlikeli gerçekten, özellikle çıkışta yani eve giderken, Tokat'a giderken.
İndik ya Menteşe Dağları'na.
Evet. Buralar bayağı, bakar mısınız? Bildiğin uçurumun dibindeyiz yani şu şekilde.
Şu an en dibine indik zaten.
Ah, geldik mi?
Asfalt.
<laughs> Bayağı geldik çok şükür. Yani erken çıkmanın faydaları. Eminim bundan sonra Memduh Bey hep erken çıkalım der. Erkenden geldik. Normalde gece 12'de 1'de 2'de falan iniyorduk ama şu an 6 gibi 7 gibi değil mi? En geç 6.30'da ineriz herhalde. Arkadaşlar biz Memduh Bey'le, evet Memduh Bey'le birlikte Manisa'ya giderken peri bacalarında bulduk kendimizi.
Ne kadar güzeller kız.
Ne diyorsunuz bu duruma? Bakın peri bacaları. Ben hep burada durmak istiyordum tesadüfen. Şimdi biraz da hava alayım. Yolumuz az kaldı. Ay şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki. Kır aşkım kır. Ve biz Manisa'dayız canlarım. Yolculuk yaptık sizlerle birlikte. Çok güzeldi. Yolculuğumuz güzel geçti. Uzun bir yoldu ama şu an köy yolunda olduğumuz için biraz tıkır tıkır ediyoruz. Çiçek anne <laughs> kavuştuk birbirimize.
Emzemi geçirmiş.
Şimdi ben yeniden vlog başlatacağım. <laughs> Yeni bir vlog başlatacağım arkadaşlar.
O dil çıkartıyor.
Devamında orada çekmek istiyorum. Bu bir yolculuk vlogu, hazırlık vlogu olsun. Sonrasında da artık hep birlikte devam edelim. Bugün de bayağı işlerimiz var. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bizlerle birlikte her sene böyle tatile geldiğimizde yolculuk yapıyorsunuz sizler de. Böyle güzel bir vlog olmuştur umarım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Memduh Bey'i çekiyorum ama Memduh Bey hiç bakmıyorsun bu tarafına.
Ben video yol sürüyorum hayatım. Köy yolu.
Ha tamam, sen önüne bak aşkım.
Ara sürüyorum.
Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Yol sürüyorum diyorum ya.
Hoşçakalın.
Ara
Yol sürüyor. <laughs> Hoşçakalın.